Merhaba sevgili hanımlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle yine muhteşem bir model yapacağız arkadaşlar. Yapımı çok kolay, gösterişli bir model. Her zaman böyle yapımı kolay, gösterişli, basit, şık modeller yapmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Modelimi angora tarzı bir iple çalıştım. Tığ numarası olarak da arkadaşlar her zaman belirttiğim gibi hangi ipi alırsanız alın, İpin üzerinde yazan numarayı kullanın. Modellerinizi bu şekilde yapın arkadaşlar. Modelimiz angora tarzı iple de gayet şık ve güzel duruyor. Şimdi modelimizi göstereceğim. Şöyle çekiyorum ve muhteşem bir model arkadaşlar. Yelek, şal, hırka, süveter, bebek yeleği, bebek süveteri, bebek kazağı hepsinde uygulayabileceğiniz bir model arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Modelim bakın bu şekilde çok şık, çok güzel duruyor. Yapımı da bir o kadar kolay arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Şimdi modelimizin yapımına geçelim. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyor iseniz beğen tuşuna basıp videolarımı beğenebilir. Sosyal medya hesabınızda paylaşarak kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi modelimize zincir çekerek başlayacağız arkadaşlar. Modelimizden yelek ya da hırka yaptığımız zaman göğüs ölçümüzü alıyoruz. Aldığımız ölçüyü önü için 4'e, arkası için 2'ye bölerek yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yaptığımız zaman beden sıkıntısı çekmiyoruz. Her bedene uyuyor arkadaşlar. Sadece yaptığınız kişinin ya da kendinizin göğüs ölçünüzü alıyorsunuz. Aldığınız ölçüyü önü için 4'e, arkası için 2'ye bölerek başlıyorsunuz. Kazak ya da süveter yapacaksınız arkadaşlar. Aldığınız ölçüyü 2'ye bölerek yapıyorsunuz. Modelim bu şekilde. Şimdi başlayalım. Öncelikle zincirimizi çekelim. Aldığımız ölçüden biraz fazla çekelim arkadaşlar zinciri. Fazla gelsin önemli değil. Fazla gelirse kesip çıkarabiliriz. Az gelirse geri dönme şansımız yok. Bir de bu angora tarzı ipler sökülmüyor arkadaşlar. Çok sıkıntı oluyor. Onun için ölçerek yaparsanız daha iyi olur. Ben şimdi sizlere şöyle tek bir model üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Bu modelim iki model üstünden. Şimdi ben şuradaki modelimi yapmayacağım. Şöyle iki model üzerinden tek model üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Evet, zincirimi de ona göre çekeceğim.
Evet, bakın bu şekilde. Şimdi tığımı doladım. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Şuradaki 5. zincirime girdim. Ve buraya bir tane trabzan yaptım bakın. Tığımı doladım. Aynı zincire tekrar giriyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı zincire giriyorum. 2 trabzan daha yapıyorum arkadaşlar. Evet, tığımı doladım. Şimdi sayalım. 1, 2, 3. Şöyle 3. zincirime girdim. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Burada hiç zincir çekmiyorum. Tekrar 1, 2, 3. Şöyle 3. zincire giriyorum. Buraya yine üçlü bir trabzan yapıyorum. 1. Tekrar aynı zincire giriyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Aynı zincire giriyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Tığımı doladım. 1, 2, 3. zincire tekrar girdim. Bakın şöyle bir tane trabzan yaptım. Modelimizi biraz şöyle ileriye alalım ki daha net görelim arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Şimdi burada 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. 1, 2 zincir atlıyorum. 3. zincire giriyorum. Bir tane trabzan. 1, 2 zincir, tığımı doladım. 1, 2 zincir atlıyorum. 3. zincire giriyorum. Evet bakın. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. 1, 2 zincir atlayıp 3. zincire giriyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. 1, 2 tane atlıyorum. Hemen üçüncüye giriyorum. Evet arkadaşlar, 1, 2, 3, 4 tane kutucuk yapıyorum şöyle. Şimdi tığımı doladım. 1, 2, 3. zincire tekrar giriyorum. Buraya 2 tane trabzan yapıyorum. Bakın aynı zincire. Trabzanlarımı üçlü yapıyorum. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Yine aynı zincire giriyorum. 2 tane trabzan yapıyorum.
Tığımı doladım. 1, 2, 3. zincire tekrar girdim. Bir trabzan. Tekrar tığımı doladım. 1, 2, 3. zincire giriyorum. Ve buraya yine 2 tane trabzan yapıyorum. 1, aynı yere tekrar girdim. 2, 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Tekrar aynı zincire giriyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. 1, 2, 3. zincire giriyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şöyle göstermek istiyorum. İlk sıramı bakın bu şekilde tamamladım. Ve geriye dönüyorum. Burada artan zincir arkadaşlar daha sonra işimiz bitince şöyle iki zincir ileri doğru keserek çıkartabiliriz. Tığımı doladım. Hemen şöyle şuradaki balık sırtımın ara boşluğuna giriyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir. Tığımı doladım. Aynı yere giriyorum. 1, 2. Tığımı doladım arkadaşlar. Şimdi şöyle şuradan girdim. Bakın trabzanın başına girmiyorum. Şöyle aradan belini sararak buraya bir tane trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Tekrar bakın balık sırtımın ara boşluğuna giriyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Aynı boşluğa giriyorum. 1, 2. Şimdi yine tığımı doladım. Hemen şuradaki trabzanın belinden giriyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Burada 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen bakın bir sonraki trabzanın tepesine girip bir tane trabzan yapıp bir kutu oluşturdum. Tığımı doladım. Hemen bir sonraki trabzanın tepesine girip bakın bir tane fıstık yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 defa doldurdum. Hepsini birlikte şöyle topluyorum. 1, 2 zincir çektim.
Tığımı doladım. Aynı yere tekrar giriyorum. Bakın bir tane fıstık daha yapıyorum. Aynı trabzanın tepesine 2, 3, 4, 5. Hepsini birlikte topluyorum. Tığımı doladım. Hemen bakın yanındaki trabzanın tepesine giriyorum. Ve buraya bir tane trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen bakın bir sonraki trabzanı şöyle belinden girerek tepesine girmiyorum arkadaşlar. Belinden giriyorum. Üçlü bir trabzan yapıyorum. Burada tığımı doladım. Hemen şuradaki ara boşluğa giriyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 1, 2 zincir, tığımı doladım. Aynı boşluğa giriyorum. Bakın 2 tane trabzan yapıyorum. 1, şöyle 2. Tığımı doladım. Bakın arada trabzanım var. Trabzanı şöyle belinden giriyorum arkadaşlar. Tepesine girmiyoruz. Belinden sararak bir trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Hemen ara boşluğa giriyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. Şimdi 2 zincir çekiyorum. 1, 2. Tığımı doladım. Aynı boşluğa giriyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Tığımı burada doluyorum. Bakın dönerken burada zincirim var. Zincir arkadaşlar bakın trabzana değil hemen trabzanın yanındaki zincire giriyorum. Ve bir tane buraya trabzan yapıyorum. Kenar trabzanım oluyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim ve dönüyorum. Bakın ikinci sıramızı da bu şekilde tamamladık. Tığımı doladım. Hemen kenardaki balık sırtımı yapıyorum. 1, 2, 1, 2 zincir, tığımı doladım. Aynı yere giriyorum. 1, 2. Burada tığımı doluyorum arkadaşlar. Bakın şurada bir tane arada trabzanım var. Gördüğünüz gibi. Buradaki trabzanıma tepesine girmiyorum. Bakın şöyle çevirin. Şöyle belinden girerek buraya bir tane trabzan yapıyorum. Bakın bir önceki sıramızda önden almıştık ama şimdi arkadan alıyorum. Tığımı doladım. Hemen buraya bir tane trabzan yaptım. Tığımı doladım. Aynı yere giriyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. 1, 2 zincir. Tığımı doladım. Aynı yere giriyorum. 1, 2. Tığımı doladım. Bakın trabzanıma böyle girmiyorum. Çıkardım. Şöyle diğer taraftan beline girerek bir tane trabzan yapıyorum. Burada. Şimdi bakın şöyle tığımı doladım. Evet arkadaşlar, tığımı doladıktan sonra hemen bakın fıstığımızın kenarındaki trabzana giriyorum. 1 2 3 4 5 defa dolduruyorum ve topluyorum. 1 2 zincir, tığımı doladım. Hemen aynı yere girip 1 2 3 4 5 hepsini birlikte topluyorum. Burada tığımı doladım. Hemen iki fıstığın arasındaki boşluğa giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Burada tığımı doladım. Hemen bakın fıstığın diğer tarafındaki trabzanın şöyle tepesine giriyorum arkadaşlar. Bir fıstık yapıyorum. 2 3 4 ve 5. Şöyle tığımı doladım. 1 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Tekrar bakın aynı noktaya giriyorum. 1 2 3 4 ve 5. Hepsini birlikte topluyorum. Tığımı doladım arkadaşlar. Şimdi bakın burada trabzanım var. Böyle girmiyorum bakın. Biraz önceki sıramızda bu şekilde girmiştik. Şimdi arka taraftan gireceğiz. Bu kabartmalar hep tek tarafta olacak arkadaşlar. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Burada tığımı doladım. Hemen şuradaki ara boşluğa giriyorum. İki tane trabzan yapıyorum. 1 2 1 2 zincir, tığımı doladım. Aynı boşluğa giriyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Bakın arada bir tane trabzanım var. Şöyle belinden giriyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Hemen şuradaki ara boşluğa giriyorum. 1 2 1 2 zincir, tığımı doladım. Aynı boşluğa giriyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Hemen şuradaki zincire, bakın trabzanla zincirin birleşme noktasına girdim. Bakın şöyle 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Gördüğünüz gibi bakın bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Şimdi geriye dönelim. Modellerimi yaparken arkadaşlar aklınıza ne takılırsa, herhangi bir şey ne takılırsa mesajla bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım inşallah. Bakın kenarda balık sırtımı yapıyorum. Tığımı doladım. Bakın kabartmalarımız hep bu tarafta. Bakın şimdi burada trabzanıma şöyle belinden önden giriyorum. Ve bir tane trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Tekrar bakın yanındaki balık sırtımı yapıyorum. 2 1 2 zincir, tığımı doladım. Aynı boşluğa giriyorum. 1 2. Tığımı doladım arkadaşlar. Hemen bakın şuradaki trabzanıma şöyle belinden girerek bir trabzan yapıyorum. Burada 1 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen şöyle fıstığın tepesine girdim. Fıstığın ara boşluğuna bakın arkadaşlar. Şöyle giriyorum. Bir tane trabzan yaptım. Tığımı doladım. Aradaki trabzanın şöyle tepesine girip bir fıstık yapacağım. 1 2 3 4 5. Hepsini birlikte topluyorum. 1 2 zincir, tığımı doladım. Hemen aynı yere giriyorum bakın. 2 3 4 5. Hepsini birlikte topladım. Tığımı doladım. Hemen şurada iki fıstığın arasındaki boşluğa giriyorum. Burada bir trabzan, 1 2 zincir çektim, tığımı doladım. Buradaki trabzanımın şöyle beline giriyorum ve topluyorum.
Tığımı doladım. Hemen balık sırtımı yapıyorum. 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan olarak. Bakın 2 trabzan yaptım. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Aynı yere giriyorum. 2 trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Hemen şuradaki trabzanın belinden girerek bir trabzan yapıyorum. Bakın kabartmalar hep tek tarafta duruyor arkadaşlar. Tığımı doladım. Şöyle balık sırtımın içine girdim. 2, 1, 2 zincir, tığımı doladım. Aynı boşluğa giriyorum. Evet. 2 tane trabzan yaptım. Tığımı doladım. Hemen bakın şurada trabzanın kenarındaki zincire şöyle girerek kenar trabzanı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bakın ilk modelimi bu şekilde bitirdim. Şimdi ikinci modelim için yuva oluşturacağım. Dönüyorum. Tığımı doluyorum. Hemen kenardaki balık sırtımı yapıyorum. 1, 2, 1, 2 zincir, tığımı doladım. Aynı boşluğa giriyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Burada tığımı doladım. Bakın şurada trabzanım var. Şimdi arka taraftan şöyle belinden girerek bir trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum. Hemen burada balık sırtımı yapıyorum. 1, 2, 1, 2 zincir, tığımı doladım. Aynı boşluğa giriyorum. 1, 2. Tığımı doladım. Hemen şöyle trabzanın belinden giriyorum. Bir trabzan. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın hemen şuradaki trabzanın tepesine giriyorum. Bir trabzan. 1, 2 zincir. Şuradaki iki fıstığın arasındaki boşluğa giriyorum. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Şuradaki trabzanın tepesine giriyorum. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Hemen bakın şurada trabzanım var. Şöyle belinden girerek bir tane trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 tane burada kutucuğum oldu. Şimdi tığımı doladım. Hemen şuradaki Trabzanı yapıyorum. Balık sırtımı tamamlıyorum. 2 zincir. Tekrar aynı noktaya geldim. 2 trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Hemen şöyle belinden girerek bir tane trabzan yaptım. Tığımı doladım. Hemen kenardaki balık sırtımı yapıyorum arkadaşlar. Bir trabzan. Tığımı doladım. Yine aynı yuvaya girip ikinci trabzanımı yapıyorum. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya giriyorum. 2 trabzan daha yapıyorum. Trabzanlarımı hep üçlü yapıyorum arkadaşlar. Evet. Tığımı doladım. Bakın trabzanımın hemen yanındaki zincire giriyorum. Kenar için trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim ve bu şekilde geriye döndüm arkadaşlar. Bakın. İlk modelimi tamamladım. İkincisi için de yuvamı oluşturdum. Şimdi başlangıcını yapalım. Tığımı doladım. Kenardaki balık sırtımı yapıyorum. Bakın 2 trabzan, 2 zincir, tığımı doladım. Aynı noktaya giriyorum. 2 trabzan. Tığımı doluyorum. Hemen bakın şuradaki trabzanımın belinden şöyle girerek bir trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Balık sırtımı yapıyorum. 2 tane trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı noktaya giriyorum. 2 trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Hemen şurada trabzanın belinden girerek bir trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Şuradaki trabzanın tepesine giriyorum. Bir tane trabzan. Tığımı doladım. Bakın bir sonraki trabzanın tepesine girip bir fıstık yapıyorum. Bir modelime de başlamış oluyorum. 2, 3, 4, 5. Hepsini birlikte topladım. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Aynı noktaya giriyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hepsini birlikte topluyorum. Tığımı doladım. Hemen şuradaki trabzanın tepesine girip bir trabzan, 2 zincir, bir sonraki trabzanın da beline girerek bir trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Hemen şurada balık sırtımı yapıyorum. 1, 2 trabzan, 2 zincir, tekrar 2 trabzan.
2. Tığımı doladım. Trabzanın şöyle belinden giriyorum. Bir trabzan. Tığımı doluyorum. Hemen yanındakine giriyorum. 2. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Aynı boşluğa giriyorum. 1, 2. Tığımı doluyorum. Hemen şöyle zincirin tepe noktasına girip kenar trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Ve ikinci modelimi de bu şekilde başlamış oldum arkadaşlar. Bakın modelim bu şekilde devam ediyor. İstediğiniz modele başlayıp istediğiniz büyüklükte olana dek bu şekilde büyüterek devam edebilirsiniz arkadaşlar. Modelim bu şekilde, deneyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.